Görmenizi istiyorum.
Bakamazsın bak o.
En son gelin bakalım.
Ama çok merak ettim. Çalkala çalkala çalkala.
Çalkala çalkala çalkala.
Çalkala çalkala çalkala.
Ve
Hadi açalım artık, açalım açalım açalım.
Arya Lidya. Ve ne oluyor burada? Pıtı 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 pıtı. Ne yapıyoruz? Söyleyin o zaman.
Bak.
Boya mı?
Evet.
Sen boya yapmayı çok mu seviyorsun? Ha? Lidya, Arya? Bakıyorum da keyfiniz yerine geldi. Karşıma geçin bakalım yavru kuşlar. Karşıma. Karşıma geçer misiniz? Tatam! Burada annenin size hazırladığı iki tane kutu var. Bunları ben sizin için süsledim.
Çıkayım mı?
Hayır, çıkarmayın.
Tamam.
Çok güzel çünkü ikiniz de karşıma geçin öncelikle. Geç karşıma kızım sen de.
Bu benim.
Sen de Lidiş. Geç karşıma.
Çıkayım mı peki?
Şimdi kapaklarını açacağız.
Çıkayım mı?
Bakın şimdi dinleyin beni. Çıkarma anneciğim. Kızım, şimdi biz bunların kızlarım içine birer tane resim kağıdı koyduk.
Tamam.
Şimdi çok güzel bir şey yapacağız.
Neden koydunuz?
İşte oraya resim yapacağız farkında olmadan. Buraya gel. Anneciğim bana bir renk söyler misin Arya? Hayır hayır, sırayla sırayla.
Kırmızı istiyor.
Kırmızıyı istiyorsun, dur.
Ben de bunu. Ben bunu.
Tamam, sen de sarıyı al. Arya kırmızıyla böyle birkaç yere sık bakalım ama azıcık azıcık sıkman yeter bak böyle. 1, 2, hiç ama ellemeyin tamam mı?
2, 3,
3, 4, dur sana da yardımcı olacağım.
5.
5. Şimdi ne diş?
Ben de güneş.
Sarı mı? Güneş sarısı. Peki. Sen de şimdi ha bak böyle sıkacağız tamam mı?
Baba da yedi istiyormuş.
Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, tamam mı?
Ben de güneşteydi aydan bir yerde.
Şimdi öğrendiniz. Bundan sonrakileri kendiniz yapacaksınız.
Ben de güneşteydi aydan bir yerde.
4 tane renk kullanabilirsiniz.
Kapağını kapa.
Bak 4 tane renk.
Kapağını kapa. Kırmızının.
Tamam, kaparım anneciğim. Şimdi al sen güneş sarısı. Sen ne istiyorsun onu söyle bana Lidyacığım. Sen hangi rengi istiyorsun Bıdı? Pembe mi? Al bakalım sen pembeden al. Sen sarıdan al. 4 farklı yer ama bak çok değil tamam mı? Ve hiç dokunmuyoruz. Hiç dokunmadan tamam mı anneciğim? Evet başka yere şimdi. Evet şimdi buraya. Bir de buraya yapalım. Oo yeter. Dur. Değişik yerlere de yap. Heh, sen tamam.
O.
Şimdi evet tamam sarı Arya'cığım. Tamam ama sarı çok oldu. Şimdi son iki renginize geçtiniz. Sen ne istiyorsun anneciğim? Ne o?
Armut.
Ne? Anlamadım. Anlamadım. Ne rengi o?
Armuttu.
Armut rengi mi? <laughs> Ne peki bunun adı ne?
Gitti.
Sen ne istiyorsun? Söyle bakalım.
Ben de pembe.
Turuncu mu? Pembe mi turuncu mu?
Turuncu.
Eyvah ama kızım o kadar yapılır. Tamam o başka yapmayalım ondan, tamam mı? Yeter o kadar. Hop. Peki son renk. Son renk mor, turuncu, mavi. Hangi renkleri istiyorsunuz sen?
Güneş ve pembe ve kırmızı ve
Sen turuncu mu istiyorsun? Azıcık azıcık dök Lidya lütfen. Sana da mavi verelim mi anneciğim?
anne.
Mavi vereyim mi sana da?
Evet.
Heh. Bir şey söyleyebilir miyim? Ben de birazcık mor koyabilir miyim? Çok azıcık, çok azıcık. Lidya, ops. Ay bu sefer de ben çok yaptım kızlar. Baksanıza Arya'nın morunu ne kadar fazla koymuşum. Evet, şimdi kızlar boyayla işimiz bitti, tamam mı? Şimdi şu var sırada. Bir tane.
İyiden içine hangisi para bulmuş?
Bak şimdi. Cevizleri atın içine ve hiç ellemeyin bak. Bunun içine hiç dokunma. At herhangi bir yere. At. Herhangi bir yere atıyoruz, hiç dokunmuyoruz, tamam mı? Hiç dokunmuyoruz ama. 3 tane fındık atıyoruz. Böyle at gitsin içine hepsini. 3 tane fındığı da at içine. Bunu da attım. Ondan sonra şu makarnaları da bir avuç makarnayı da at içine bakalım rastgele. Bunları da at. Ayrıca attın mı onları? Bunları da at kızım. At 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 at.
Ne yapıyor?
Bunları da at içine, rastgele at, böyle at içine. Tamam mı? Hı. Şimdi işte onlar bizim resimlerimizi yapacak olan şeyler onlar ya.
Ben yapıyorum.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak, çok merak ediyorum. Arya at içine. Şöyle yapalım. Şuralardan da bantlayalım. Niye biliyor musun? Çünkü her an her şey olabilir diye korkuyorum.
Bak biz oyun oynuyor.
Biraz durun. Biraz durun şimdi bir saniye.
Bak biz oyun oynuyor.
Aa, Paku mu gelsin?
Ah. Merhaba. Ne oynuyorsunuz burada?
Paku?
Beni neden çağırmadınız?
Oyun. Oyun.
Aa, Paku'yu çağırmadınız mı?
Aa, kızlar bu kutuların içinde ne var?
Buraya.
Boyalar mı?
Bak.
Aa, başka ne var? Başka, başka, başka ne koydunuz içine?
Bak.
Paku.
Bakayım. Aa!
Evet evet evet. Paku bakamazsın Paku.
Ceviz mi? Boyalar.
Bakamazsın Paku. Senin sadece sürprizi görmeni istiyoruz.
Bakamazsın bak o.
En son.
Ama çok merak ettim. Ne yapacaksınız?
Tamam göstereceğiz.
Ne olacak şimdi?
Sana da göstereceğiz ama en son göstereceğiz. Sana sürpriz olacak Paku.
Tamam, ben de merak ettim.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Sana sürpriz olacak onun için.
Tamam, çok heyecanlandım şu anda.
Gerçekten mi?
Biz oyun oynuyoruz. Ben koyudum zilden içine de.
Oldu oldu. Bak şimdi. Siz çocuklar hadi bakalım yerinize geçin.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bak bunu böyle kaldırmadan böyle pıtı pıtı böyle böyle yapıyoruz. Hadi bakalım çalkalıyoruz. Çalkala çalkala çalkala. Yana da Arya. Yana da yana da.
Evet, hem ileri geri hem yana yana, hem ileri geri hem yana yana.
Çalkala çalkala çalkala.
Çalkala çalkala çalkala.
Çalkala çalkala çalkala. Çalkala çalkala çalkala.
Yapma.
Hayır, daha hazır değil. Biraz daha çalkala. Bir dakika daha çalkalıyoruz.
Ah, hadi biraz daha. Çalkala çalkala çalkala. <laughs> Çalkala çalkala çalkala.
Biraz da yana yana.
Çalkala çalkala çalkala.
Şöyle yapın şimdi, yine ileri geri yap. Oo! Şimdi böyle yapalım, ileri geri yap. Yine ileri geri yap böyle. Çalkala çalkala.
Çalkala çalkala çalkala.
Bana doğru.
<laughs> Çok komik.
Bana doğru. <laughs>
Çalkala çalkala çalkala.
Tamam, şimdi yana doğru biraz da. Yana yana yapın yine.
Çalkala çalkala çalkala.
<laughs>
Çalkala çalkala çalkala. Acaba ne olacak? Ben çok merak ediyorum.
Ay, ben de çok merak ediyorum. <laughs> Hazır mıyız?
Evet, hazır mıyız?
Haku. Bak biz bunu ilk kez yapıyoruz. Ne çıkacağını ben de çok merak ediyorum şu anda.
Çok merak ettim şu anda gerçekten.
Ama benim sanırım tahminlerime göre çok güzel bir şey çıkacak. Kızlar, sizden ricam hiç böyle boyalara dokunmayın ki anne bunu saklasın, tamam mı? Saklasın, duvara asalım, olur mu kızlar? Tamam mı? Kurutup duvara asalım. Ve
Hadi açalım artık, açalım, açalım, açalım.
Arya Lidya. Ve oo, çok güzel olmamış mı? Harika olmuş. Muhteşem. Harika. Şimdi bunu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Balkona çıkarıyoruz, kurumaya bırakıyoruz. Ve ondan sonra bu yarın sabah kuruyor.
Wow.
Biz de bunu duvarlarımıza asıyoruz. Anlaştık mı?
Yaşasın!
Beğendin mi?
<laughs>
Biraz da bir tane daha yeni yapalım.
Bakın.
Efendim?
Yeni yapalım, olur mu? Ama anneciğim bu oldu artık.
Bir oyunda balkona attı ve dolaba attı.
Yeni bir tane daha resim yapalım, olur mu? Yeniden boya dökelim.
Evet, kuruduktan sonra duvara asacağız değil mi Lidya?
Yeniden boya dökelim. Tamam, biz çalkalamaya devam ediyoruz ve Arya ve Lidya ne diyor?
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Atayım mı?
Açalım. Çok güzel olmuş.